Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf tarih 2. dönem 1. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. 1878 Berlin Antlaşması'nın sonuçlarını yazınız demişiz. Maddeler halinde yazmaya başlayalım. Bosna Hersek imtiyazlı velayet haline gelmiştir arkadaşlar. Bosna Hersek imtiyazlı velayet haline geldi. 2. Bulgaristan Prensliği kuruldu. 3. Kıbrıs Sancağı İngiltere'ye bırakıldı. İngiltere'ye kiralandı dersek daha doğru olur. Dördüncü olarak Niş Sancağı Sırbistan'a bırakıldı. Beşinci olarak Kars, Batum, Artvin ve Ardahan sancakları Rusya'ya bırakıldı arkadaşlar. Kars, Ardahan, Batum, Artvin sancakları Rusya'ya bırakıldı diyoruz ve birinci sorumuzu mükemmel bir şekilde cevaplamış oluyoruz. İkinci sorumuzda Birinci Balkan Savaşı'nın sonuçlarını yazınız demişiz. Yine maddeler halinde ilerleyecek olursak Edirne ve Kırklareli Osmanlı İmparatorluğu'na geri verilmiştir arkadaşlar. Edirne ve Kırklareli Osmanlı İmparatorluğu'na geri verilmiştir. Bulgaristan ağır kayıplar vererek arkadaşlar savaşı kaybetti. Bulgaristan savaşı kaybetti. Üçüncü olarak Balkan Devletleri ve Bulgaristan arasında Bükreş Antlaşması imzalandı arkadaşlar. Balkan Devletleri ve Bükreş. Balkan Devletleri ve Bulgaristan arasında Ne dedik? Bükreş Antlaşması yapıldı. 30 tane video çekince arkadaşlar <laughs> aynı günde bazı şeyler karışabiliyor. Son olarak şunu yazalım. Balkanlarda yaşayan Türkler daha fazla savaşa maruz kalmamak için Anadolu'ya göç etmeye başladı arkadaşlar. Ne dedik? Balkanlarda yaşayan Türkler daha fazla savaşa maruz kalmamak için Anadolu'ya göç etmeye başladı diyerek bu sorumu da mükemmel bir şekilde cevaplamış oldum. Üçüncü olarak 1. Balkan Savaşı'na katılan devletlerin isimlerini yazınız demişiz. Osmanlı Devleti, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ şeklinde bu sorumu da cevaplamış oluyorum. Ve arka sayfamdan devam ediyorum. Fransız İhtilali'nin sonuçlarını yazınız demişiz arkadaşlar. Toplum hayatına bu anlaşmaya, bu ihtilal ile arkadaşlar toplum hayatına eşitlik, nasıl söyleyelim başka, özgürlük, adalet gibi kavramlar girmiştir. Toplum hayatına eşitlik, özgürlük, adalet gibi kavramlar girmiştir. İnsan hakları ilk kez bir anayasa ile güvence altına alınmıştır arkadaşlar. İlk kez bir anayasa ile güvence altına alınmıştır. Laiklik kavramı oluşmuştur. Bağımsızlık isteyen milletler büyük imparatorlukların arkadaşlar sonunu getirmiştir. Bağımsızlık isteyen milletler Büyük İmparatorlukların sonunu ne yapmıştır? Getirmiştir. Diyerek bu sorumuzda cevaplamış olduk arkadaşlar. Peki bir sonraki sorumuzda ne demişiz? Tanzimat Fermanı nedir? Arkadaşlar Tanzimat Fermanı Avrupa'nın Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemek, gayrimüslimleri devlete bağlamak amacıyla onun içerisinde milliyetçilik akımının Osmanlı topraklarındaki etkilerini azaltmak için çıkarılan bir fermandır. Hemen şöyle yazalım. Avrupa'nın Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemek, gayrimüslimleri devlete bağlamak, milliyetçilik akımının, kameramızı odaklayalım, bulandı sanırım. Şöyle oldu sanırım, evet. Ne dedik? Milliyetçilik akımının, evet <laughs> yoruldum, biraz dinleneyim. Osmanlı topraklarındaki etkilerini azaltmak için değişiklik yapılmasının planlanmasıdır. Evet, ne dedik? Avrupa'nın Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemek, gayrimüslimleri devlete bağlamak, milliyetçilik akımının Osmanlı topraklarındaki etkilerini azaltmak için değişiklik yapılmasının planlanmasına ben Tanzimat Fermanı diyorum arkadaşlar. Bu ferman sayesinde bunlar amaçlanmıştır, gerçekleştirilmeye başlanmıştır. Peki diğer sorum neymiş? Islahat Fermanı nedir? Islahat Fermanı ise arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemi oldu. Bu çöküş döneminde devletin yıkılmasını engellemek amacıyla işte siyasi kuruluşlar, kişi hakları ve yeni kurumların kurulması konularında yapılması düşünülen köklü değişiklikler için bir ferman yayınlandı. İşte bu fermanın adı Islahat Fermanı oluyor. Hemen dediklerimizi toplayarak yazalım. Osmanlı İmparatorluğunun çöküş döneminde devletin yıkılmasını engellemek amacıyla siyasi kuruluşlar, kişi hakları ve yeni kurumların kurulması konularında yapılması düşünülen köklü değişiklikler. Yapılması düşünülen köklü değişiklikler için yayınlanmış fermandır arkadaşlar. Diyerek bu sorumu da mükemmel bir şekilde tamamlıyorum ve yazılıya hazırlığımı da yine aynı şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına kanalımda videolar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.